Can I speak to George, please? Hi, George. If you get to work late tomorrow morning again, I'll get so angry. Did you get me? All right then. See ya. Bye. Gosh, he doesn't listen. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde İngilizcenin en meşhur fiili olan get fiili üzerine duracağız. Bu get fiilinin üzerindeki sır perdesini kaldıracağız. Hiç vakit kaybetmeden let's the lesson begin. Get fiilinin ilk anlamı buy, yani satın almak demektir arkadaşlar. Satın almak. Buy fiilinin yerine kullanılabilir. Bakın ilk örneğimize. I got a new computer. Ne diyor? Yeni bir bilgisayar satın aldım diyor. Burada ben bought da kullanabilirdim. Değil mi? Satın almak anlamına gelecek çünkü. Example 2. We will get a new car. Yeni bir araba satın alacağız. Burada we will buy de yazabilirdik. We will buy a new car. Very good. Example 3. She has got a new flat. Yeni bir apartman dairesi satın aldı diyor. Burada da got kullanılmış. Satın almak fiili olduğu için ben buy'ın üçüncü halinde burada kullanabilirdim. Bought şeklinde olacak. İlk anlamımız demek ki satın almak. İkinci anlamı da almak ya da verilmek anlamına geliyor arkadaşlar. Yani receive or be given. Örneklerimize bakalım. Did you get anything nice for your birthday? Diyor ki doğum günü için güzel bir şeyler geldi mi sana diyor. Yani verildi mi sana diyor. Hediye bazında konuşuyor arkadaşlar burada. Did you get? Did you receive? Değil mi? Receive de diyebilirdim ben burada. I got my passport yesterday. Pasaportunu dün almış. Yani pasaportu ona dün verilmiş. Bakın bu anlama geliyor. I got permission. Yine bir izin verilmiş burada. Ne? To live in the UK. Yani UK'de yaşamak için diyor bana izin verildi. Gördük mü? Burada da almak ve verilmek anlamına gelen bir get var. Get'in üçüncü anlamı da bir şeyi gidip getirmektir. Yani gidiyorsunuz, getiriyorsunuz. Alıp getirmek. Go and bring. Örneğimize bakalım. Wait here while I get the car. Ben arabayı getirene kadar diyor sen burada bekle. Bakın buradaki get ne? Gidecek, arabayı alacak ve getirecek. Bu. Go and bring. Very good. I get you a drink. Sana diyor bir içki getireyim. Kişi gidecek, içkiyi alacak ve getirecek. Bu kadar basit. Can you get me something to eat? Bana diyor git bir şeyler al gel. Yiyecek bir şeyler getir diyor bana. Gördük mü? Burada gidip getirmek. Bakın bunlar satın almak değil ha, unutmayın. Kişi gidecek, onu alacak, diğer kişiye getirecek. Bu kadar basit. Get me something to eat. Bana yiyecek bir şeyler getir diyor.
Bir diğer anlamı da anlamak, kavramak, çözmek anlamına geliyor. Yani kısaca understand. Understand ile aynı anlama gelecek. Number one, he never gets any of my jokes. Benim şakalarım hiçbirini diyor asla anlamaz. He never understands. Gördük mü? Asla anlamaz. Did you get it? Ne demek arkadaşlar? Anladın mı? Did you get it? She couldn't get the problem. O diyor problemi anlayamadı. She couldn't get the problem. Get'in beşinci anlamı da gitmek, gelmek ya da varmak demektir. Yani go, come, arrive fiilleriyle aynı anlama gelir. Örneğimize bakalım. What time did you get to work? Diyor ki işe saat kaçta vardın? Bakın burada ne olmuş? Arrive anlamında kullanılmış. Get over here right now. Get over here. Ne demek arkadaşlar burada? Buraya gel diyor. Yani burada da come anlamında kullanılmış. Come over here right now. Good. How did you get home last night? Dün diyor eve nasıl gittin? Dün diyor eve nasıl vardın anlamına gelecek. Get fiilinin altıncı anlamı da birine bir şeyi yaptırmak ya da bir şeyi bir şey yaptırmak anlamında da kullanılır. Yani to make someone or something do something. Örneğimize bakalım. Sorry, I couldn't get the door to shut properly. Diyor ki kapıyı diyor doğru düz kapattıramadım diyor. Özür dilerim diyor, değil mi? I couldn't get the door to shut. I might be able to get him to pay. Bunu diyor ona ödettirebilirim diyor. Bakın bir şeyleri birilerine bir şey yaptır diyorsunuz. Yani ödenecek bir şey var, ben diyor onu bunu diyor ona ödettirebilirim diyor. Ödettirebileceğim belki diyor. I need to get him to wash my car. Diyor ki ona arabamı yıkattırmam lazım diyor. Bakın buradaki get birilerine bir şeyleri yaptırmak anlamında kullanılacak. Yani make them do something anlamında kullanılıyor. Get'in bir diğer anlamı da olmak, bir hale gelmek anlamındadır. Bir şeye dönüşmek. Peki to get. Bakın bu get fiilinden sonra burada sıfatı çok yoğun bir şekilde kullanırken görürsünüz günlük konuşmalarda. To get angry, to get hungry, to get happy, to get ill, sick gibi ifadeleri kullanabiliriz. Yani bu buraya yazılan sıfata sahip olmuştur. Değil mi? O hale gelmiştir anlamına geliyor. Bir diğeri de to get illness'ta da kullanabiliriz. Burada da o hastalığa yakalandı demektir arkadaşlar. Bakın, after eating the fish, I got sick. Balığı yedikten sonra diyor hastalandım. O hale döndüm. Şu hale döndüm diyor. Hastalandım.
It's getting late. It's getting late nedir arkadaşlar? Geç olmaya başladı. Ne diyor? Geç olmaya başladı diyor. Bakın şimdi buradaki olay şu. Get fiili şu yapıdan şu yapıya bir geçiştir arkadaşlar. Tamam mı? Yani get, mesela yemeği yedim ben yemeğimi. O zaman ben ne olurum? Tok olurum. Full. Ama belirli bir süre sonra ne yaparım? Acıkmaya başlarım. Bu da hungry diyeyim, tamam mı? I am getting hungry demek acıkmaya başladım demek, acıkıyorum demek. Ama got hungry dediğim anda acıktım anlamına gelecektir. I'm getting angry. Sinirleniyorum. She got cancer, flu, malaria, coronavirus. Demek ki kanser, grip, malaria ya da koronavirüse kaptı, bu hastalığa sahip olduğu anlamına gelmektedir. Get'in bir diğer anlamı da arkadaşlar birisine bir şey yaptırmaktır. Yani causative yapıda kullandığımız have kalıbıyla aynı anlama gelir. I need to get my hair cut. Ne diyor? Saçımı kestirmem lazım diyor. Bakın buradaki get causative'de kullandığım have ile aynı anlamdadır. Yani have de kullanabilirdim orada. I have got my house cleaned today. Bugün evimi temizlettirdim diyor. Bakın burada had de kullanabilirdim. I will get my walls painted next month. Önümüzdeki ay duvarlarımı boyattıracağım diyor. Yine burada get yerine ben have de kullanabilirdim. Bir diğer anlamı da telefona, kapıya bakmak demektir. Can you get the phone? Ne diyor? Telefona bakabilir misin? Could you get the door please? Kapıyı açabilir miydin lütfen diyor. Get'in bir diğer anlamı da binmek, bir araçla bir yere gitmek, seyahat etmek anlamına geliyor. Maybe we should get a taxi home. Belki diyor eve taksiyle gitsek iyi olacak diyor. Değil mi? Bakın burada get kullanılmış. Take the bus, take the train, take the boat, etc. Ne diyor? Otobüse bin, trene bin, uçağa bin gibi ifadelerde take kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bu tip vehicle'lara binmek de yani get on binmektir, get off inmektir. Bunu da unutmayın. Evet, bir dersimiz daha burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşçakalın.